Bak. Bak. Terbiyesiz.
Ya anneni.
Ananı
Ya Mert Hoca.
ya. Oğlum.
Dur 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 yedoru havai, yedoru havai fişekleri toplayıp öyle restart atalım.
Döverim ha. Oğlum. Nasıl attın oradan oraya? Öküz sniper, baban sniper mı amına? Gizli meslek mi yaptı sniper? Askerlikte sniper mı yaptı? Ah oğlum orada yerler am.
Oğlum girdim ya girdim. <chuckles> Bir patlayacak.
Yeter lan.
<chuckles> İşte.
Sileceğim valla, ikinciye sileceğim ya.
Oy.
<laughs>
Çocuğu.
<chuckles> Üçünü de ben patlattım.
Ah gördün mü?
Üçünü de ben patlattım.
Bak bir de marifet gibi söylüyor ya.
Atma atma. Atma orospunun evladı.
Üçünü de ben patlattım. Üçünü de ben patlattım. Aferin, iyi bok yedin ha.
Restartla ya.
Tamam restartlayacağım bir dakika.
<laughs>
Oy. Allah. <chuckles>
Oğlum senin koşu yoluna atarım ha.